Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Beslediğim o dişi koyunların son halleri. Kuyruklarını maşallah doldurdu artık koyunlarımız. Yani bunların kesimi yaklaştı. Yani normalde Ekim sonuna kadar baksak da olurdu da şimdi bunlar artık yani fazla beslemenin de bir anlamı yok. Önümüzdeki ayın 15'inden 20'sine itibaren keseceğiz yani. Kuyruklarına bakın. Bu mor koyunun da kuyruğu böyle siyah olanlar, bakın biri siyah kuyruklu, bir tanesi kahverengi kuyruklu. Bu kuyruğu siyah olanlar ırklı oluyor yani. Morların en ırklıları bu kuyruğu siyah olanlar. Bakın arkadaşlar. Mallarımız artık etlendi. Yani önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bakın önceden ilk attığım bu koyunlarla ilgili ilk attığım videolara bakın. Bir de bu koyunların şimdiki haline bakın. Nasıl etleniyor. İnanın şu anda koyunlara 2 kilo 250 gram yem veriyoruz. Yani bakın artık mallar doyuma ulaştı, yemi yiyemiyor yani artık. Ne oldu? Yatıp kalkıp yiyecekler artık. Yani devamlı önlerinde yem olur. Yani ilk başlarda içine girdiğimizde me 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 diyen koyunlar şimdi içine girdiğimiz zaman bizden kaçıyor. Karınlarına bakın. Doydu artık bunlar artık işkembeyi artık doyurduk. İliklerine, kemiklerine kadar doyurduk. Yani 2 aydır bu koyunların videosunu atıyorum. Ben bu ikinci ayı sayılır. 10 Eylül, 10, evet Eylül'ün 10'unda falan geldi bunlar. 8'inde 10'unda. İşte 2 ay olacak yani. Önümüzdeki ay. Önümüzdeki ayın 10'unda. 10 Eylül'de almıştık zaten bunları. 8 Eylül'de mi 10 Eylül'de mi öyle bir şeydi. Bunları da yeni getirdim. Bunlar da kangal. Kangal, merinos, karışık. Bakın arkadaşlar. Bunlar biraz daha sallı. Ama bu İç Anadolu koyunları. Bunların etlerini de keseceğim zaten bu hafta. Morların biraz zayıfları eziliyor diye buraya attım. Bakın bunlar da kangallarımız. Bunları dün gece getirdim. Saat 5'te geldik Konya'dan. Bunlar da beslenecek. Bakın Konya malında böyle bir sıkıntı var. Bakın bu mal ciğere düşmüş. Ciğerin nesine vurdum. Bakın. Çok zayıf yani bu mal adam olmaz. Olmaya da uğraşacağım.
Bakın kangal koyun daha sallı oluyor. Ama işte Konya'da bunlar fazla meraya bazen çıkartmıyorlar. İçeride besledikleri için, kuzu olduklarında içeride beslendikleri için, gezmedikleri için ciğerleri çok sağlam çıkmıyor bu hayvanların. O yüzden ömürleri uzun olmuyor. Yani bunları biz kesime de alıyoruz. Bakın maşallah. Kesimlik bunlar artık. Damızlık özelliğini kaybetmiş. Konya bölgesinden getirdik. Şu vuran merinosları falan da onlar da yine Konya'nın beri tarafı Aksaray ile Konya arasını almıştım. Koyunun arasının uzunluğuna bakın arkadaşlar. İşte orijinal kangal bunlar. Bu da merinos'un bir türü. Bunlar etlenmiş. Bunları keseceğiz. Etlilerini keseceğiz. Zayıflar yine beslenmeye devam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.